Alalım.
Şimdi süreç işliyor. Aslında bu yeni hükümet sisteminin en önemli kazanımı yasama, yürütme ve yargının sınırlarını çok net olarak ortaya koyması. Yürütme ortaya çıktı esasında. Cumhurbaşkanı yürütmeyi temsil eden aktör olarak seçilmiş oldu ve şu an itibariyle onun ekibini nasıl oluşturacağını konuşuyoruz. Bu anlamda baktığımızda geçmişteki hükümet oluşma süreci değil bu aslında. Bu çok yeni bir süreç ve bu anlamda Cumhurbaşkanı'nın ekibini nasıl oluşturacağı, kimlerden oluşacağı üzerine bir e, dizi spekülasyon yapıyoruz. Tabii ben doğrusu kimler olur, e, hangi isimler yer alır, bununla ilgili herhangi bir e, habere e, vakıf değilim. Dolayısıyla herhangi bir isim e, zikredemem ama e, genel olarak bu sistemin e, getireceği bir dizi kazanım var ve bu sistemin kazanımlarına uygun isimlerden müteşekkil bir yapı oluşacağı kanaatindeyim. Cumhurbaşkanı özellikle bu anlamda baktığımızda yeni sistemi kurarken bir taraftan sürekli olarak vurguladığı devleti bir anonim şirket gibi çalıştırmak, etkin ve verimli bir şekilde çalıştırmak refleksiyle hareket edecektir. Bir taraftan baktığınızda yeni oluşacak olan e, bu e, çalışma arkadaşlarını oluştururken daha az bürokrasiyi temin edecek bir yapıyı, bir ilkeyi esas alacaktır. Ben bir dizi, tabii tabii yani bir birkaç birkaç unsuru, evet, tabii şimdi
Bu sistemi konuşalım o zaman biraz hocam. Yani bakanlar, o kurullar var. Biraz önce Metehan Demir de söyledi. Kurullar var, bir de ofisler var. Bunlar e, kimler de nasıl bir şekilde alacaklar ve nasıl çalışacaklar?
şimdi esas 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 itibariyle bu yeni yapının e, birkaç e, temel ilkesinden bahsetmek gerekir. Yani baktığınız zaman e, nihayetinde net olarak yirmi bir bakanlıktan on altı bakanlığa, dokuz kurula ve e, işte e, dört ofise bağlı bir yapıdan bahsediyoruz. Onun dışında e, yine e, çeşitli başkanlıklar var Cumhurbaşkanı ile çalışan ve bunların e, yönettiği bir yapı söz konusu. Her e, birinin Cumhurbaşkanı'na doğrudan hesap verdiği bir yapıdan bahsediyoruz. Şimdi buradaki esas mesele ne? Esas mesele her şeyden önce hızlı karar almayı temin edecek bir mekanizma kurmak. Bu sistem neyi sağlar? Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun detaylarını seçimden önce açıkladı. Detaylarıyla açıkladı ve bunu açıklarken benim görebildiğim kadarıyla birinci ilkesi nedir diye soracak olursanız daha az bürokrasiyi temin etmek, hızlı karar alma süreçlerini hayata geçirmek.
Sürat.
Bu anlamda baktığınızda en önemli meselemiz bizim bugüne kadar devlet yönetiminde yönetişim felsefesinin sınırlı oluşu ve yetki sorumluluk dengesinin karşımızda yeterince olamayışıydı. Bu anlamda baktığınızda yetki sorumluluk dengesinin oturtulduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Oturtulmaya çalışıldığı bir yapıdan bahsediyoruz ve buna uygun bir dizayn söz konusu. Bir başka önemli mesele yine bu yeni sisteme baktığımda ben en hayati unsur olarak e, kapsayıcı ve güçlü bir iletişim mekanizmasının olduğunu görüyorum. Şimdi Bu anlamda baktığımızda aslında iki bin iki sonrasında Türkiye'de siyaset ciddi anlamda dönüştü, devlet ciddi anlamda gelişti ve buna paralel olarak da devletin iletişim kapasitesi de arttı. Çift taraflı olarak arttı. Bir taraftan devlet yaptıklarını anlattı, bir taraftan da toplumun taleplerini topladı. Fakat ne olursa olsun yine de mekanizmalar hala güçlü, hızlı, kapsayıcı bir iletişim mekanizmasına uygun bir şekilde işlemiyor. Ama yeni sistemde bunun özellikle işte kurulan İletişim Başkanlığı da bunun bir göstergesi. E, etrafında oluştuğunu görüyoruz. Yani devletin yönetim e, ilkesinde, yönetişim ilkesinde bu yeni sistemde güçlü ve kapsayıcı iletişim oldukça merkezi bir rol üstleniyor. Diğer taraftan istişarenin kurumsallaşması ve koordinasyon meselesi de oldukça kritik bir unsur. Kurulların işleyişine baktığımızda özellikle kurulların toplumun farklı kesimlerini temsil eden, toplumdaki farklı bakiyeleri, birikimleri temsil eden kesimlerden aktörleri buluşturduğunu ve bunların da baktığınızda istişareyi kurumsallaştıran bir yapı içerisinde örgütlendiğini, örgütleneceğini görüyoruz. Bu, bunun sağlayacağı şey şudur. Bir taraftan geçmişte olduğu gibi işte bir türlü politika öneremeyen kurullar ve aslında sadece belli meseleleri istişare eden, dolayısıyla kurumsallaşamayan kurullar yerine doğrudan politika önerilerine sahip, bir taraftan işte hali hazırdaki işte bakanlıklar dahil olmak üzere yürüyen mekanizmaları izleyen bir kurullar yapısı oluşuyor ve bu da e, istişareyi kurumsallaştırıyor. Bu anlamda da oldukça kritik. Diğer taraftan ofis, bakanlık, kurul ve başkanlıklar arasında ki bunların her birinin Cumhurbaşkanı'na bağlı olduğunu hatırlayalım. Onun tarafından yönlendirildiği ve yönetildiği bir mekanizmadan bahsediyoruz. Bunların birbirleriyle kor, bütün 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 bu bahsettiğimiz yapıların hepsi Cumhurbaşkanı'yla doğrudan çalışan unsurlar.
Ya ofisler ve kurullar doğrudan Cumhurbaşkanı'na bağlı, bir bakan üzerinden falan değil yani. Hocam şöyle biraz
Ofisler, başkanlıklar, bakanlıklar ve kurullar. Dolayısıyla burada yer almak ya bir taraftan yapılacak olan bir iş değil, asli bir iş söz konusu olacak. Şu zamana kadar işte e, altmış küsür tane kurulun e, yeterince işlemiyor oluşu, bakın politika üretemiyor oluşu, bunların bu anlamda gerçekten bir e, yetki sorumluluk dengesine haiz e, yapılar olamayışı. Ve bu nedenle istişarelerinin sadece istişare olarak kalması, kurumsallaşamaması bana soracak olursanız. Şimdi bir taraftan bütün bunlarla ilişkili bir başka önemli unsur var. Devletin insan kaynağını etkin bir şekilde kullanması meselesi. Bu hep bir meydan okuma oldu. Bakın çok ciddi anlamda Türkiye kapasite geliştirdi. Yani bu eğitim alanı genişledi, yüksek öğretim alanı genişledi. Türkiye'nin yurt dışında çok ciddi bir insan kapasitesi var ve yine Türkiye'nin gelişmesine paralel olarak yurt dışındaki insan kaynağı önemli oranda Türkiye'ye dönüyor ve bununla ilgili bir zemin var. Fakat bu insan kaynağının devlette etkin kullanımı önemli bir mesele olarak önümüzde duruyor.
Onun yerine kim etkin kullanıyor? Özel sektör etkin olarak kullanıyor. Şimdi devlette bir taraftan özel sektörün ama diğer taraftan da devletin etkin olarak bu insan kaynağını kullanımı meselesi oldukça önemli bir hale geliyor. Kamu personelinin yetkinlik haritası yeterince çıkarılabilmiş değil bugüne kadar. İşte yeni yapıda bunun e, tesis edilmesi söz konusu. İşte kamuda yine performans yönetim sistemi, kariyer yönetim sistemi bakın. Ya kamuda nihayetinde bir kişi kamuya giriyor, yirmi sene kamuda kalıyor, otuz sene kamuda kalıyor. Peki onun önüne bir kariyer haritası konabiliyor mu? Konamıyor. Şimdi yeni yapıda bu bir mesele olarak edinilmiş incelediğimizde ve bu oldukça kritik bir mesele. E diğer taraftan işte dijital dönüşüm. Demin bir mesele konuştuk. İşte çocuk istismarını konuştuk. Bakın, envanter olmadan politika üretilmez. Büyük veri analizi yapılmadan politika üretilmez. Biz veri analizlerini bile çok farklı e, birbiriyle çelişen şekillerde yapıyoruz. TÜİK gibi çok değerli bir kurumumuz var. Fakat bir taraftan baktığınızda yine parçalı bir şekilde işleyen kurumların her birinin kendi kendine istatistik ürettiği ve birbiriyle çelişen pek çok verinin ortada dolaştığı ve politikaya yansıyamadığı bir yapı var. Onun yerine merkezde toplanan ve dolayısıyla büyük veri analizini esas alan bir e, yapının oluşması söz konusu olacak. Yine siber güvenlik bunun çok önemli bir ayağı. Hı hı. Ki bütün yani şu dönemde büyük devletlerin hepsi kendisini bu dijital dönüşüme göre yeniden kuruyor. Bu yönüyle baktığımızda bu yeni sistemde çok ciddi bir imkan sağlıyor. E diğer taraftan iki önemli husus daha var. Onu da vurgulayarak e, uzatmadıysam bitireyim. Birincisi ekonomi yönetimindeki dağınıklığın ortadan kalkması. Bunu e, net olarak ifade etmemiz lazım. Ekonomi yönetimimiz Türkiye'nin büyüme performansına uygun bir koordinasyon içerisinde işleyemedi. Neden? Altı bakanlık ve bu anlamda ciddi bir koordinasyonsuzlukla yürüdü bu süreç. Onun yerine halihazırdaki sistemde üç ayak, üretim, finans ve ticaret ayakları etrafında oluşacak bir ekonomide e, büyüme odaklılık perspektifiyle yürüyecek bir yönetim yapısı oluşacak. Ve bu yönetim yapısı ki yani isimleri konuşuyoruz ama önemli olan kısmı burası. Yani dolayısıyla burada üretim, finans ve ticaret eksenli bir yeniden yapılanma söz konusu olacak ve bu ekonomi yönetimindeki dağınıklık ortadan kalkacak.
Sistemi konuşmamız lazım.
Bakın, ekonomi yönetiminde biz bunu çok gördük ki Cumhurbaşkanı da çok sıklıkla buna vurgu yaptı. Birbirleriyle çelişen açıklamalar yapan e, ekonomi yönetiminde e, öne çıkmış aktörlerle karşı karşıya kaldık. Bu da bir başka sorun. Elbette bütün bunlarla beraber ulusal güvenlik politikaları ile ilgili daha etkin e, adımlar atabilecek bir yapının kurulması söz konusu. Daha etkin terörle mücadele e, süreci yürüyecek burada ve devletin tehdit, bakın devletin tehdit algısı son dönemde özellikle on beş Temmuz sonrasında biz bunu çok net olarak gördük.
Nasıl bir şey olacak? Ulusal güvenlik politikasıyla ilgili nasıl daha etkin bir yapı oluşacak?
Ortaklaştı. Geçmişte ne vardı? Yusuf Bey bunu çok daha iyi bilir. Sivillerin güvenlik algısı, ve askerlerin güvenlik algısı. Bunlar hep birbiriyle çelişti. Ama ne hikmetse ve ne yazık ki askerlerin güvenlik tehdit algısı belirleyici oldu. Askerler ne tehdittir diyorsa o tehdit olarak görüldü ve ona göre politika üretildi. Ne zaman ki artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönetiminde siviller tehdit budur deyip de askerler ona göre bir pozisyon almaya başladı. İşte o zaman çok etkin bir şekilde terörle mücadele süreci e, işlemeye başladı. Şimdi yaşanan gelişmelerin, işte dış politikada yaşanan, çünkü artık terör meselesi iç politika meselesi değil, dış politika meselesi. Yaşanan gelişmelerin, dış politikada yaşanan gelişmelerin aynı zamanda güvenlik politikalarıyla birlikte düşünüldüğü bir yapının söz konusu olacağını görüyoruz. Yani o yüzden daha etkin bir yapıdan bahsediyoruz. Şimdi bizim dış politika reflekslerimizin terörle mücadeleye yansıması, aynı şekilde terörle mücadele reflekslerimizin dış politikaya yansıması geçmişte ne yazık ki çok uzun süreler aldı. Ve çok ciddi fırsatlar kaçırdık.
Yani yeni yönetim sisteminde yeni yönetim sisteminde nasıl daha etkin kurumsal olarak baktığımızda, hani biraz önce dediniz ya altı bakanlığı üç bakanlığa indiriyor.
Bütün bahsettiğimiz, bakın burada burada bahsettiğimiz, bütün bahsettiğimiz kurum ve bakanlıkların Cumhurbaşkanı, ilgili bütün kurum ve bakanlıkların Cumhurbaşkanı'nın yönetiminde koordine edilmesi dolayısıyla bunun somut bir çıktısı oluşacak diyorum terörle mücadele bağlamında.
O açıdan soruyorum.
Bütün ilgili e, bakanlıklar, kurullar arasındaki koordinasyon arttırılacak ve bu da e, terörle mücadelede çok önemli bir e, kazanım sağlayacak. Diğer taraftan savunma sanayi ile ilgili olarak atılacak olan adımlar yine koordineli bir şekilde atılacak. Çünkü bir taraftan bölünmüş, birbiriyle konuşmayan kurumların ulusal güvenlik stratejileri üretmesi uzun vadede baktığınızda gecikmişliği, birbiriyle çatışan yaklaşımları ve karşınızdaki terör örgütlerinin elini, yani oluşan boşluklar dolayısıyla güçlendiren süreçleri beraberinde getiriyordu. Halihazırda bu süreçlerin ortadan kalkacağını <coughs> göreceğiz. Bir, devletin güvenlik tehdit algısı ortaklaştı on beş Temmuz'dan sonra, bu kurumsallaşmış olacak yeni sistemde. Ve dolayısıyla bu da daha etkin ulusal e, güvenlik stratejileri üretme imkanı verecek bize.
O kurulların icrai yetkileri de olacak mı yoksa sadece strateji ve politika mı üretecekler? Ofisler ve kurullar. Yani mesela şu açıdan soruyorum. E, fonksiyonu biraz farklı ama mesela Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu diye bir kurul var. Başka kurullar da var. Ama bunların icrai karar alıp uygulama yetkinlikleri var, kabiliyetleri var. Ee, yeni oluşturulacak ofislerin ve kurulların da böyle icrai yetkileri olacak mı yoksa sadece istişari manada Cumhurbaşkanı danışmanlık yapılacak politika ve strateji hazırlayacak kurullar mı olacak bunlar?
Şimdi burada bakın, e, temelde icra, yani yürütme Yürütmenin e, asli unsuru Cumhurbaşkanı. Bu sistemi diz, e, tartışırken, konuşurken sürekli olarak bunu görmek durumundayız.
Doğru.
Dolayısıyla geçmişteki bakanlıkların yapısıyla da bu yeni sistemi düşünmememiz gerekir.
Kesinlikle.
Kurulları da böyle düşünmememiz gerekir. Bütün bu yapılar baktığınızda birbiri içerisinde çok ciddi bir denge denetleme mekanizmasına sahip. Hani diyoruz ya, bu sistemde yasama, yürütme ve yargı arasında bir denge denetleme mekanizması var. Bunun haricinde yürütmenin içerisinde de bir e, denge denetleme mekanizması var. Kurullar izleme, koordinasyon ve aynı zamanda politika önerisinde bulunma imkanına sahip olacak. Kime karşı? Cumhurbaşkanına karşı. Ama bir taraftan izleyeceği aktörler kimler? İlgili örneğin o kurulun ilgili bakanlığı. Bir taraftan bu anlamda baktığınızda bir check balance sistemi kurulmuş oluyor. Ve bu, bu da e, sistemin e, bana soracak olursanız oldukça güçlü bir yanı olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, teşekkürler.